Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Es-Siracul Vehhac. Minhacut Talibin. Babu Salatil İstiska. Yok namazı terk eden, farz namazı terk etme faslı. Tarikus salat. İn tereke salate cahiden vücubeha kefer. Murted olur ha. Namazı kökten inkar etmek ittifak-ı ümme kafir olur. Müslümansa mürted olur. Mürtedin cezası var. Mealcılar karşı çıkar. Bunu Doktor Boti kerelerle söyledi ve inanırım isabet etmiştir. Bazıları mutlaka mürted öldürülür. Men beddele dinehu faktuluhu. Hadisi delil getirirler. Ama bakıyor Hanefiler kadın mürted olsa öldürmezler. Bunu da bilmen lazım. Men beddele dinehu faktuluhu siyaseti şer'iyeden dolayıdır. Yani adam ben bu dine girdim, velvele yapar, her yerde fitne yapar ve bu dinin aleyhinde konuşur. İslam devletinin yıkılışına gayret eder. Müslümanlar arasında el fitnetu eşeddu minel katle yol açar. Buna siyaseti şer'iyenin uygulaması denilir. Mesela anlaşıldı mı? Bazıları mutlaka öldürülür. Adam gizleniyor, fikri değiştirmiş, gizli. İşte burası zayıf. Dedim ya bu hadisin söylenen dönem kerelerle Şam uleması dedi ki bu siyaseti şer'iye ve bu irtidat siyasi ve devletin yıkılışına girmiştir. Bundan dolayı bu fetva Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vermiştir. Ev keselen dedi benim belim ağrıyor, kılamıyorum. Anadolu'da nice ile insanlar şeytan hakim istila ederken bedenine kutile hadden öldürülür. Delil içtihattır. Ayette yok, hadiste yok. Zira Hanefiler burada ne diyor? Kutile demiyor. Ne diyor?
Hapse atılır. İçtihattır. İçtihat demek din yorumu, dinin özü değil. İmam Ahmed bin Hanbel ne dedi burada namaz kılmayana bir vakit? O da iki görüşü var. Dedi kutile hadden değil, kutile riddeten. O da bir görüşte. Meşhur görüşte ise cumhur gibidir. Kafir demiyor. Şu anda Selefi bazı gençler çıkmış mutlaka kafir diyor. O bu alimlerin içtihatları İmam Ahmed bin Hanbel'in içtihadın ihtilafından da haberdar olmadığını itikadındayım. Ama hocam sen ne diyorsun? Eskiden namaz kılmayan cüz'i, külli değil ha, külliyen namaz tek değil. Çünkü böyle bir iman olamaz İbn-i Teymiye diyor. Cüz'i bazen namaz kılmaması küfre götürmez, kavli racih güçlüdür. Külliyen bu ayrıdır. O eskiden. Şimdi ise namaz kılmayana bakıyorsun, nevakidül imanı illa işler. Genelde tahlil ederseniz bu var. Genelde var. وَالصَّحِيحْ katluhu bi salatin fakkat. Bir vakit namaz kılmasa öldürülür. Şafii mezhebi bu. Yorumdur. Nas yok, hadis yok. Bir şartı ihraciha an vakti darura. Vakti darura hangisidir? Sen öğle namazı kılmasan, sen mesela öğle namazı kılmadın. İkindi de bakılacaktır. Vakti darura bu. Çünkü ikinci cem-i tehir yapabilir. Mesela anladın? Vakti darura odur, akşam namazı olsa. Şimdi sen burada öğleyi ona cem, onu buna cem yaptığı hakkın var. Vakti darure artık öğle namazı kılmayan kişi akşam namazı olmuştur. İslam devleti onu çağırır diyor Şafii ve bunu öldürür. Böyle bir Müslüman tasavvur edilmez ya. Bu içtihat biraz havada kalıyor, öyle değil. Ve yustetabu sümme tudrabu unukuh. Önce tevbe edilir. O tevbe de nedbendir. Eğer tevbe etmezse o zaman kılıçla öldürülür.
O kadar ki İslam'a ciddi fetvalar verilmiş. وَقِيلَ يُنْخَسُ بِحَدِيدَةٍ hatta yusalli ev yemut. Şöyle dürterler. Demir getirirler hadidi. Onu zindana getirirler. Hakim onu dürter, dürter. Ya namaz kılar ya ölür. Böyle bir Müslüman tasavvur edilmez. Bu nasıl bir Müslümandır da sen onu dürtüyorsun da ölüme razıdır, namaz kılmıyor. Biraz. Ve yugasselu ve yusalla aleyhi ve yudfenu ma'al muslimin. Tamamen İslami bir merasimle gider. Öldükten sonra. Ve la yutmasu kabruh. Onun kabri tamis edilmez. Yani düz, balık sırtı yapılır. Bazıları demişler tamis edilsin, düzelsin, yani yok gibi. Yok, ona da değer verilir. Balık sırtı gibi mezar yaparlar, burada birisi var. Hasılı kelam, ifade-i meram, bu konu aslımızda çok dillendirilir. Dört mezhebi ele alın. Şafii görüşünü söyledi. Öldürülür dedi. Şişlenir dedi. Ama ölümü Müslümanca hadden la riddeten dedi. Bu görüşün arka planında bu bir nevi içtihattır. Arkasında nas-ı kat'iyyü dilale muhkem-ü subut de yoktur. İçtihattır. İslam devleti kurulursa bu fetvaları değiştirir mi? İmam Şafii fikrini değiştirebilir. Burada olsaydı değiştirebilir. Bunun tam tersi Hanefiler. Dedi hapse atılır, taziren orada kalır, ta namaz kılana kadar. Nas yok, içtihattır. Kendi görüşünü söylemiş. Bu dindir demiyor ki. Ben böyle düşünüyorum. Naslara benim edindiğim bilgi böyle düşünüyorum.
Hanbeliler demiş ki biraz daha dedim, orada iki görüş var. Bir ra'yi gayri meşhur, ha meşhur o da cumhur gibi diyor. Malikiler de öyledir. Malikiler genelde Hanefilere yakın. Hanbeliler ne diyor bir gayri meşhur görüşte? Öldürülür bir vakit kılmadığı anda. Ve kafiren mürtedden öldürülür. O zaman bizimkiler Hanbelilere ne demesi lazım? Tekfirci demesi lazım. Hayır dememişler. Delili varsa tekfir dememişler. Çünkü zahiren hadisler onu destekliyor. Men lem yusalli fehuve kafirun hadisi var. Müşrik ile mümin arasında fark eden namaz kılmaktır. Nice hadisler var. Zahiri hadise bakarsanız, bak Hanefiler tekfirci, yani Şafiler, Hanefiler Hanbelilere tekfirci dememiş. Hocam nas yok, niye bunlar böyle söylediler? Kendi içtihadını, laboratuvarını sormuşlar. Böyle demiş. Her konuda konuşurken böyle olmuş. Bunu bir daha böyle gündeme getirmek, yeniden meseleyi pişirmek, vay mezhepler zulüm ediyor demesi, bu nasıl bir din anlayışıdır? İslam'ın ciddiyetini ifade eder. Ama bu mezheplerin tam tersi modernistler, mealcılar, asraniyun, Kur'aniyun. Bunlar ne diyor? Ben Müslümanım, cezası yok. Dün akşam birisi söylüyor. Hocam Bakara suresi 62. ayet diyor ki iman getir yeterli, cennete gideceksin. Hatta yok Hristiyanlar da gider. Yahudiler de gelir. Sabi'in gelir. Ayeti cımbızlamasın mı? Sizi de kandırabilirler ha. Ya hocam Yahudiler bile cennete geliyor, sen namaz öldürüyorsun diyorsun ha. Ama değerli kardeşim, o Bakara 62 sizinle okumuştum. Sebebi nüzule baksan delil sana delil değildir. Sebebi nüzul sana bir ışık verir. Bir de Kur'an'ı bütün ele alman lazım. Ne dedi Kur'an? A'raf 158.
Onu bu ayetin yanına getir. Allah Resulüne itiba etmediğin müddetçe itiba edersen ulâkel müflihun. İtiba etmezsen müflih değildir. Ayettir. Sen niye ayeti cımbızladın? Demek Kur'an'dan haberdar olmazsan seni avlarlar. Sorularla avlarlar. Bu bir içtihattır. İçtihat arka planda nas olmadığı anda kabul etmezsen hiçbir beysi yoktur. Bu kadar ifade eder ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.